Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı dünyanın en güzel izleyicileri. Bir diğer ifadeyle Türkiye'nin sıcak, sımsıcak insanları. İnsanı insana, insanla insanda insanca anlatan Mini Mertçe Söyleşi programı başlıyor efendim. Efendim e, gerçekten hemen sol tarafımda bilgisiyle, birikimiyle, bilinciyle, saf Kur'an duyarlılığıyla gönüllere yürüyen Hakkı Yılmaz Bey var. Onun yeni çıkan efendim bir eseri var. Ben de aldım, biraz okudum. Kur'an kavramlarıyla ilgili muhteşem bir eser. Birkaç cümle, nedir amacınız beyefendi?
Kur'an'ın doğru anlaşılması.
Kısa ve net. Hakkı Yılmazca oldu bu gerçekten de Hakkı abi.
Evet.
Peki fuarlara pek katılmazdın, ilk defa katıldın. Ambiyansı nasıl değerlendiriyorsun?
E ben e, neyi neyi ne demek o anlamadım.
Yani ortamı, e, evet, gözlemlerinle kısaca bir iki cümle.
Ha, öyle mi? E, benim gördüğüm kadarıyla iyi. Ben e, <clears throat> daha önce e, İstanbul'da birkaç fuara katıldım. Orası da iyiydi, burası da iyi. Sağ olsunlar sevenlerimiz buraya geldi. Mübalağa değil, yani yüzlerin üstünde binlerce dostla yüz yüze görüştük, konuştuk, iltifat ettiler, ilgi gösterdiler. Hepsine selam ve saygılarımı iletiyorum.
Evet, Hakkı abinin her zaman o nezaket e, özelliği, güzelliği üzerinde e, ben her zaman kendisine telefon açtığım zaman ellerinden öperim diyorum, beni eleştiriyor abi. Ama bu el öpülmeye layık. Ben Kur'an'la ilgili bilgisini, birikimini önemsiyorum. Çok teşekkür ederim Hakkı abi.
Yo, haddi aşma.
Haddi... <laughs> Evet efendim, hemen yanı başımda Ee, yine Kur'an konusunda gerçekten e, gönüllere yürüyen Sedat Şenermen var. Efendim Nergiz Yayın Evi'ndeyiz şu anda. E, kilitlenme son kitap değil mi abi?
Evet.
Ne anlatıyoruz kısaca abi?
Kısaca dünya tarihinde e, Allah insanlara diğer varlıklardan insanı üstün kılan, farklı kılan, fazlalıklı kılan üst beyindeki olumlu akli melekeyi vermiş. Bu akli melekeyi, olumlu potansiyel selim akli melekeyi nasıl kullanacağını ayetlerle, yüzlerce ayetlerle anlatmış.
Evet.
Fakat dünyada Allah'a karşı olanlar, insanlığa karşı olanlar, insanları yaşarken öldüren düşünce ve zihniyette olanlar, insanlığın üst beynini kullanmaması için uyguladıkları yöntemler var. Zihin kontrol, beyin yıkama, bilinçaltı işgal, algı yönetimi, kamu diplomasisi, yumuşak güç, sert güç, akıllı güç. Bu yöntemleri bir bütün olarak tek kitap içerisinde anlatan bir çalışma. Ayrıca bunu kimler niye yapıyor?
Sorusunun cevabı olmak üzere de küresel emperyalizm, Kabalacı Siyonizmin Hazreti Musa'dan günümüze önce dinlerde, ekonomide, siyasette, ticarette, reklamda, turizmde, her alanda, sosyal bilimlerde yapılan bu algı yönetimlerini tarihsel örnekleriyle ele alıp anlatan, alanında sadece Türkiye'de değil, dünyada bütün bu ilkleriyle ilk tek kitap okunması önerisiyle okuyan hak vereceğine inanıyorum.
İddia ediyorsun yani. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Evet efendim, ben de andımız, yani Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam kitabının bir tefsirini, açıklamasını e, Sedat abi yengeye gönderiyorum. Hanımefendiye efendim buradan sevgilerimle gönderiyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Hemen burada pırıl pırıl iki güzel insan daha var. Birer cümle kitap ve okumuna görüş alalım efendim. Kimsiniz?
Ben Mehmet Beşeri.
Evet Mehmet abi.
Ee, sizinle hatırlarsanız Adana'da her taraftan evet şey yapıyoruz.
Hatırlıyorum abi sizi, evet.
Valla dünya ve Türkiye meseleleriyle ilgili sürekli